Şu anda çıkış yapıyor.
İki taraf için yapacak.
Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Domenico Tedesco İstanbul'a geldi ve Sarı Lacivertlerin hocası olacak. İşte o anlar A Spor farkıyla ekrana yansıyor. Sizinle buluşuyor. Sertaç Komsuoğlu'nu görüyorum orada. Yine kalabalık bir ekip yönetim kuruluyla birlikte yeni teknik direktörü karşıladı. İtalyan teknik adamı hızlı bir şekilde araca giriş yaptı. Birazdan havalimanından ayrılacak. Yoğun bir mesai bekliyor kendisini. Çünkü bu hafta sonu Fenerbahçe ezeli rakiplerinden Trabzonspor'u misafir edecek. Bu maçta takımın başında görev yapacak Domenico Tedesco. Ben sözü İbrahim Uslu'ya bırakayım.
Teşekkürler Koray Baloğlu. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Domenico Tedesco ülkeye giriş yapmıştı. Pasaport kontrolünden çıktı ve şu anda görmüş olduğunuz arabada Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Domenico Tedesco çok hızlı bir şekilde arabaya bindirildi ve şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan ayrılıyor. İlk olarak Devin Özek'in önerisiyle gündeme gelmişti. Sonrasında Ali Koç da bizzat kendisiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Aslında bu transferin uzamasının sebebi de bir bakıma o. Ali Koç özellikle kendi görüşmek istedi ve Domenico Tedesco'nun bir sözü bu hikayenin belirleyicisi oldu.